Gel ablacığım bakayım sen şöyle. Bas. Heh, iyice bastık güzelce. Evet. Bakın dün anlattığım kemik çıkıntısı var burada. Onun için tedbir almamız lazım. Tamam, çık ablacığım. Ha, bak ne kadar güzel. <clears throat> Ne kadar güzel çıktı. Bakın şu deminkinin resmi neredeydi? Demin bastırdığınız nerede? Sen de şunu ortada tut. Sen de şunu ortada tut. Bakınız kardeşlerim. Bu, bu ayakta çökme var. Bakın dümdüz çıktı. Yani bunun gibi çıktı. Görüyor musunuz? Bakın ayak tabanında çökme var bu ablamda. Bakın böyle çıktı. Bu ablamızınki normalde böyle çıktı. Siz de evde çocuklarınıza bu kontrolü yapınız. Çocuklarınızın eğer ayağı böyleyse acil hemen doktorlara götürünüz. Onlara tedbir alınacak. Ben şimdi nasıl hareketler yapılacak onları da öğreteceğim size. Bu ablamıza da muhakkak şöyle ayağına uygun ölçüye göre tabanlık ver bir tane kızım. Tabanlık ver. Şöyle tabanlıklar yaptıracağız. Ama bu ayağın ölçüsüne göre yaptıracağız. Nasıl olacağını söyleyeceğiz. Kalk bakayım anneciğim. <clears throat> Bas şöyle. Bakın şuraya takviye koyduk. Hemen ayağında daha düzgün basmaya başladı. Kaldırdık. Bas tek şöyle yan bas. Heh, bas. Bas bas bas. Bakın görüyor musunuz? Çukuru hemen hemen yok gibi. Görüyor musunuz? Yere değiyor. Ama bunu bastıralım. Bastır ablacığım. Tam, tam o yok gibi olan yere bunu koyduğumuz zaman orada bir düzelme meydana gelecek İnşallah. Bu ablamıza da bu şekilde yardımcı ol.
Peki böyle olanlar daha mı çabuk yoruluyorlar yürüdükçe?
Bir de hocam şunlar için bir şey.
E onun için söyleyeceğiz. Bu şekilde olanlar, bu şekilde olanlar çabuk yorulurlar. Bu şekilde olanların buralarında, buralarında, buralarında ağrılar olur. Tut mikrofonu, doğru mu?
Doğru, aynen.
Ha.
Peki bu yaştan sonra düzelir mi?
Çok ağrıyor.
Düzelmeden ziyade ağrısız hale gelir, rahatlar.
Rahatlar. Hmm.
Neden oluyor? Bakın şimdi gösteriyorum. <clears throat> Ayak taban resmimiz. Şimdi hemen bakınız, hemen bakınız. Ayak tabanında beyaz bir oluşumuz var. Biz bunlara fasya diyoruz. Neyse siz ayak tabanındaki bu beyazı gördünüz. Şimdi devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bakın burada da var beyazlar. Burada ağrılar duyar. Çok ağrılar duyar. Öyle mi?
Evet, çok ağrıyor.
Bir. Dizin arkasında çok ağrılar duyar.
Evet.
Tamam mı? En çok belde duyar kardeşim.
Evet.
Hayda. Ya ayağım tabanı nere, belim nere? Kardeşim daha bele razı ol. Ayak taban çökükse sırtınız ağrır. Omuzlarınız ağrır.
Evet, omuzlara da vuruyor. Kola da vuruyor.
Gördünüz mü?
Şuralarıma bir tevi vuruyor hocam.
Basitçecik bir ayak taban çökmesi görüyorsunuz buradan başladı, yansıdı, ta nerelere kadar çıktı. Maalesef ayak taban çökmesinden ensenizde ve başınızda ağrı olur.
Çok fazla yol yürüdüğünüzde, şey yaptığınızda, çünkü ta buralara kadar çıkıyor. Görüyor musunuz bakınız?
Evet, ağrıyor.
O zaman diyoruz ki ayak basış mekanizması çok önemlidir. Arabanın tekerleğinin dengeli dönmesi gibi ayaklarınızda basışı çok dengeli olması lazım. Sizlerde düzeltilmez ama çocuklarınıza itina gösterirseniz, dikkat ederseniz çocuklarınıza hiçbir sıkıntı kalmaz. Lütfen çocuklarınızın ayaklarına şöyle gidince bakınız. Lütfen şüpheleniyorsanız benim bu ıslatma testini muhakkak yapınız. Şimdi bir başka ayak daha göstereceğiz. Bakın çok güzel denk geldi bugün şansımıza. Evet, bir başka ayak daha gösteriyoruz. Bu kardeşimizin de ayağı acaba nasılmış? Onu da gösteriverelim hemen size. Yine ıslatma testi yapacağız. Bu ıslatmada bayağı ciddi bir ıslatma yapmamız lazım. Suyu biraz bol tutmanız lazım. Ondan sonra, bravo.
Ve saman kağıdı olması gerek değil mi?
Saman kağıdı olmazsa olmaz.
İllaki.
Anneciğim gel şuraya bas. Heh, tamam, kaldır. Evet. Bakınız bu kardeşimin de ayak taban, heh, bravo.
Çok fazla.
Çukur fazlalığı var bunda da.
Benim de var çünkü birazcık, ondan biliyorum.
Çukur fazlalığı var. Bakın tutun şöyle.
Benimki de böyle.
Çukur. Bakın bunun gibi. Gördünüz mü? Ne diyor? Mikrofonu tut şimdi ablam. Seni şöyle alalım ablacığım. Özür dilerim. Tamam. Ne diyor?
Hocam fazla yürüyemiyorum, ağrım oluyor. Fazla yürüyemiyorum, ağrım oluyor.
Gördünüz mü?
Yani dışa basıyorum gibi.
Heh.
Ve ayakkabılarım sürekli dışa doğru yamuluyor.
Bravo, bravo.
Sürekli şöyle dışa doğru yamuluyorlar ayakkabılarım.
Bakın, bakın. Giydiği ayakkabısı bu. Topuğu ve burnu güzel. Geniş suratlı almış. Topuğu da iyi. Ama biraz daha yüksek olsa daha çok tercih ederiz. Hanımlara ver kızım şunu hemen. Hanımların topukları burada olduğu gibi yaklaşık üç dört santim yüksekliğinde olması idealdir. Böyle dolgu topuk olması idealdir, iyidir. Böylesine de razıyız. Böylesine de razıyız. Şu sivriyi getir kızım. Sivriyi getir. Günlük işinizde gücünüzde katiyen böyle topuklu giymeyiniz. Böyle topuklu giymeyiniz. Dengesiz basarsınız, sıkıntı olur. O zaman diyoruz ki böyle kalın topuk güzel, geniş yüzey güzel. Bir de çocuklarınızın ayakkabılarına sık sık bakınız. Tam ortadan eskitmesi lazım. Ayakkabıları dıştan eskitiyorsa ya da iç kısımdan eskitiyorsa, ortadan eskitmiyorsa muhakkak bir doktoruna danışıp ona dengeli bir tabanlık yaptırmakta yarar var. Ayaklarına hareketler yaptırmakta yarar var. Teşekkür ederim. Seni de böyle alalım. Otur ablam sen. Bu ablamızın ayağında da bir derdi bir başka. Bunu da çıkarttık. Bakın şişiyor bunun ayağı da. Gösterelim.
on beş senedir böyle hocam.
Bak, bak dur abla bir dakika. Bak görüyorsunuz.
Şiş.
Rengini, rengini görüyorsunuz bir de. Bakın basıyorum, basıyorum.
Bakın şöyle tut abla. Dikkat edin buraya. Bak bir daha gösteriyorum. Tam buraya odaklansın bir kamera.
Beyazlık geçmiyor değil mi?
Bravo. Bakın beyazlık çok yavaş kapanıyor. Çok önemli bir test. Çok önemli bir test. Ayak damarlarınızın güzel çalışıp çalışmadığını kontrol için ne yapacaksınız? Ayağınızı böyle basacaksınız. Bak yavaş kapanıyor. Halbuki nasıl kapanması lazım? Bakın gösteriyorum. Kendi elimde göstereceğim. Dikkatli bakın. Bak.
Hmm.
Gördünüz mü? Buraya basıyoruz.
Hemen kapan.
Bak. Benimki bitti, o da hala geliyor. Kardeşlerim bu da ayak damarlarının, atar damarlarının yavaş çalıştığını gösterir. Siz de sık sık ayaklarınızda uç bölgelerine basıp bu deneyi yapın, yapınız. Ne kadar hızlı açılıyorsa o kadar işler iyi demektir. Bu ablamıza biraz kan sulandırıcılar vermek lazım. Kan sulandırıcı maydanoz bol yedireceğiz mesela. Maydanozu bol yediği zaman kan sulandırıcı özelliği fazla olur. Balık grubunu fazla yedireceğiz. Olmadı piyasada birçok bulabileceksiniz omega üç denilen <clears throat> özür dilerim balık hapları vardır. Onlardan yedireceğiz. Kanı hızlandıracağız. Kanı hızlandırdığımız zaman bir de ne yapacağız? Bizim sabah jimnastiğimizi çok yapacak, çok yapacak. Bir de ayağının sıcak soğuk meselesi var. Bir sıcağı bir soğuğa koyacak. Ozon yağı, at kestanesi yağı, üzüm çekirdeği yağı ile yukarıya doğru masaj yapacağız. Önümüzdeki günlerde bununla ilgili de program yapalım. Biz bugün ne söyledik? Çocuklarınızın ayak tabanlarına bakınız. Kendinizin ayak tabanlarına bakınız. Çok güzel bir şans geldi. İ- İşareti getir. Şans geldi. Bir tanesininki çukur fazlalığı. Bir tanesinin çukur düşüklüğü. Bir tanesi normalde. İşte bu işaretler önemli. Bu ortadaki normal. Bu çukur düşüklüğü, bu çukur düşüklüğü, bunlar yüksekliği. Eğer ayaklarınız böyle değilse belinizde, sırtınızda, bacak ağrılarınızda ağrı olur. Dışarıda bunlara o kadar ehemmiyet veriyorlar ki kardeşlerim. Bakın bunu en son <clears throat> bu Almanya'dan aldım gene. Bunlara bir sürü aletler yapmışlar böyle evde çocuklarınıza kullandırmak için. Bunlar sırf ayak tabanlarını, bağlarını kuvvetlendirmek için. Mesela bunun içine çıkarıyoruz. Tabii ben ayakkabıyla biniverdim. Çıplak çıkarıyoruz. Böyle çocuklarınız dengede dengede durmaya çalışıyor. Dolayısıyla ayak kaslarını çalıştırmış oluyor. Bakınız böyle. Böyle yapıyor, ayak kasları çalışıyor. Böyle böyle yaptıkça ayak taban. Şu kas şeyini getir. Kas resmini, kas resmi nerede?
Artık denge çok önemli değil mi?
Çok önemli.
Dünyada da çok önemli.
Bakın bu hem ayak, ben kendim titretmiyorum. Sakın kendim titretiyorum zannetmeyiniz. Bu dengede duran burada bilmek için. Şu ayak tabanında kaslar var ya. Ha, bu kaslar güçlendiği zaman o ayağınızın konveksliği düzeliyor. Ayaklarınızın dengesi oluyor. O zaman işte böyle aletler yapmışlar. Bunun içinde dereceleri var. Bunu böyle dengeleyip şöyle yanaş. Tek ayak üstünde durdurmaya çalışıyoruz böyle. Tek ayak üstünde durmaya çalışıyoruz. Bununla tek ayak üstünde durdurmaya çalışıyoruz. Böyle bunları yapıp dengede durdurmaya çalışıyoruz. Bir sürü <clears throat> bir sürü aletler var. Bir başka alet daha var. Bakın bunda da ayaklarının bağlarını çalıştırmak için bakın böyle yapıp basitçecik şeylerle çalıştırmaya çalışıyoruz. Böyle bir sürü aletler yapmışlar. Bir başka alete daha geçiyoruz.
Evet, bu çok güzel. Bu tam
Evet. Bu da yine çocuklarınızın ve kendinizin ayak bağlarını kuvvetlendirmek için gördüğünüz gibi böyle bir şey daha.
bacak kaslarını çalıştırıyor.
Bir başkasına geçiyoruz. Bu da bu şekilde ayak bağlarınıza, belinize, şuna buna da faydası var. Bir başkasına daha geçiyoruz. Bu da ayak tabanlarındaki, ayak tabanlarındaki o akupunktur noktalarına refleksoloji yapan bir şey. Bununla da böyle böyle, evet, böyle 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 yapıp bunlarla da bacaklarınızın tabanlarındaki refleksoloji noktalarını uyarıyoruz.
Böyle terlikler de var değil mi? Japonlar çıkartmışlar.
<clears throat> Kardeşlerim, ayak tabanıyla ilgili sizler neler yapacaksınız? Siz bu aletleri bulamayacağınıza göre evde neler yapacaksınız? Biraz sonra bunları anlatacağız ama ne zaman? Reklamlardan sonra.